Merhaba arkadaşlar. Bugün de farklı olarak bir burs başvurusu duyurusunda bulunacağım. Sabancı Vakfı burs başvuruları başladı arkadaşlar. Bunun için ne gibi şartlar var? Bunlardan bahsedeceğiz. Zaten ekranda yazıyor ama ben de tekrar etmiş olayım. Şimdi başvurular üniversitelere yapılacaktır. Ama bazı üniversitelerde bu üniversiteler arkadaşlar Çukurova Üniversitesi, dokuz Eylül Üniversitesi, İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi arkadaşlar. Bunlar tercihlerini, yani başvurularını daha doğrusu w w w nokta mikrofon nokta co üzerinden yapılacak. Diğerleri başvurular üniversiteye yapılıyor. Bunu önceden söylemiş olalım. Şimdi bursiyerler üniversitelerin burs komiteleri tarafından yapılacak değerlendirme ile adayların öncelikle başarı durumlarına ve maddi desteğe olan ihtiyaçları esas alınarak belirlenecek. Sabancı Vakfı bursları üniversite öğrencilerine karşılıksız olarak verilmekte olup geri ödeme veya mecburi hizmet yükümlülüğü içermemektedir. Ancak mezun bursiyerlere gönül borcu ödemek için dilerlerse burs almakta olan öğrencilere deneyim ve bilgi aktarmak için mentorluk, yani danışmanlık hizmeti yapabilir. Burs Türkiye'de tam zamanlı lisans öğrenimine kabul edilen T C kimlik uyruklu öğrenciler için geçerlidir. Bunlar hangi üniversitelerde geçerli arkadaşlar? Ankara Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Çukurova Üniversitesi, dokuz Eylül, Ege, Gazi, Hacettepe, İstanbul Teknik, İstanbul, yine İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa, Marmara, Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi. Bunun için tabii ki burs koşulları neler diye sorduğumuzda iki bin yirmi beş Yükseköğretim Kurumları sınavına göre sayısaldan dört yüz altmış beş, sözelden dört yüz, eşit ağırlıktan en az dört yüz on, dil puanı olarak da dört yüz elli puan almak zorundalar. Burs ödemeleri iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı ders yılının Ekim-Haziran ayları arasında on aylık olarak yapılıyor. Ekim ayında çift ödeme yapılıyor. Burs tutarı ise Sabancı Vakfı web sitesi burslar kısmında ayrıca duyurulacaktır. Üniversitelerin burs başvuruları için geliştirdiği başvuru formu ve istenen belgeler Sabancı Vakfı bursları için de aynen geçerli olacaktır.
Başvurular ve gerekli belgelerin öğrenci tarafından kayıtlı olduğu üniversitenin belirlediği tarihlere kadar öğrenci işleri burs ofisine teslim etmesi gerekiyor. Öğrenci işleri burs ofisi tarafından farklı bir tarih belirlenmediği durumda son başvuru tarihi de on yedi Ekim yirmi beştir. Ama siz bunları üniversitelerin sitelerinden takip etmeniz gerekiyor. Atıyorum Çukurova Üniversitesi öğrencisiyseniz ve bu tür burslara başvurmak istiyorsanız arkadaşlar mikrofon nokta co adresine arkadaşlar girdiğinizde bu şekilde bir ekran çıkacak. Buradan burslar, eğitimler, fırsatlar ve eğitim kredisi gibi şeyler, eğitim kredisi yakında arkadaşlar burada çıkacak. Buradan başvuru derseniz burada arkadaşlar başvurabileceğiniz bazı burslar karşımıza çıkacaktır. Burada işte bakın üstün başarı bursu gibi, işte yine diğer burslar şu şekilde gördüğünüz gibi tutarları da buradan karşımıza çıkacak. Siz buradan önce yapmanız gereken şey tabii ki bunlara başvurmanız için şu şekilde başvura bastığınızda buradan herhangi dediğimiz gibi tüm bilgiler karşımıza çıkıyor. Buradan da başvura tıklayıp öncelikle giriş yap varsa üyeliğiniz, mikrofon üyeliğiniz varsa buna bir giriş yapıyorsunuz ama yoksa üye ola basıyorsunuz. Buradan adınız, soyadınızı, e-posta adresinizi giriyorsunuz. Şifreye girerek buradaki rıza metinlerini vesaire doldurup üye ola basabilirsiniz ya da Google ile kaydoldan arkadaşlar buradaki dediğimiz gibi diğer burslara da başvuru yapabilirsiniz. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Diğer videolar için ekrandaki bağlantılara tıklayabilirsiniz. Bundan daha fazla videolar karşımıza çıkacaktır. Bursla ilgili diğer bursları da tek tek açıklamadım. Sizler de mikrofon nokta co'dan arkadaşlar, reklam değildir bu arada, E, burs başvurularınızı diğer burs başvurularınızla yapabilirsiniz. Onları takip edebilirsiniz. Çoğu üniversite yine kendi sitelerinde duyurular yapıyor ama buradan da diğer duyuruları takip etmeniz mümkün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.